Merhaba sevgili yarışseverler. yirmi altı Kasım Adana programıyla karşınızdayım. Tutarlı sonuç alınabilir bir program var. Öncelikle günün sonuçlarını birlikte irdeleyelim. Bugün bakalım neler oldu. Bugün iki tane programda bir ayaktan kazanan atı bulamayınca oyunlarımız gerçekten ziyan oldu desek yeridir. Birinci koşuda işte sizlere bir ikili önerdim. Baydoğan ve Deviren Ağa sevgili dostlar. Deviren Ağa burunla verdi. otuz küsürlere ganyanı vardı. Yine çok yüksek bir ikiliyi sizlere armağan edecektik. İkinci koşuya geldiğimizde zorlu koşuda altı numaralı Safkan Kuyuna Karca fotayı buldu. Ee, güzel Muğlalı e, alternatif bankomuzdu, kazandı. King Ova yarışın favori safkanıydı. Dördüncü koşuya geldiğimizde Bombacan, Egeberk ve Ildırlı dedik. Güzel de bir ikili önerdik size. on bir doksan verdi. İşte beşinci ayakta Maiden koşuda bir safkanı sizlere öneremedik. dört numaralı safkan biraz daha faul yapması, dışarı dışarı atları sürmesi sebebiyle yarışı kazandığını belirtmek isterim. Son ayakta da önerdiğimiz safkanlar ilk beşi tamamladı ama yarışın favori safkanı koşuyu kazandı sevgili dostlar. Evet, YouTube'da da e, siz değerli üyelerimize e, önerdiğimiz Antalya programında bakalım neler olmuş. Birinci koşuda üç numaralı safkan yarışı kazandı. İkinci koşuda üç numaralı safkan yine önerdiğimiz safkan yarışı kazandı. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında e, Peoples of Pies'la Ice-T'yi ayırdığımı söyledim. Özellikle sekiz numaralı Peoples of Pies çok cazipti. Gerilerden geldi ancak ikinci oldu sevgili dostlar. En son sırada önerdiğimiz yedi numaralı safkan koşuyu kazandı. İkinci aya geldiğimizde Native Gift birinci, kısa devre ikinci oldu. Üçüncü aya geldiğimizde birinci atımız Ekürüler kazandı. Dördüncü aya geldiğimizde Can Seklavi, Pis Kralı iki ve üç bitirdiler. bir numaralı safkan, üçüncü sırada önerdiğimiz safkan yarışı kazandı. Beşinci aya geldiğimizde işte üç ve yedi dedik. yedi daha cazipti ama son metrelerde yarışın favori safkanlarına üç ve sekiz numaralı safkanlarına yarışı burunla kaybetti. <clears throat> Son ayağa geldiğimizde bir kumar oynayacağımızı belirttik. Çünkü safkanların birçoğu hem piste çıkacak hem sentetiğe ilk kez çıkacak. Gözde Sultan için de aynı şeyler geçerliydi. Ya risk alacağız ya da çok at yazacağız. Ben işte çok at yazsak bile kazanan atı bulamadık. Uzuncu bir safkan yarışı kazandı. Karasun'da ikinci oldu, gidişat bazlı. Onun da yıpranabileceğini düşündük ancak önlerde sağlam kaldı. Yani Gözde Sultan işlemeyince yarışta sürpriz bitti sevgili dostlar. Evet, hemen yarına bakacağız. E, at yarışı bir günlük bir olay değildir. Enseyi karartmayın. Yarın sizlere e, güzel atlar vermeye çalışacağız. İkinci altılı ganyan saat on beş otuzda başlayacak. İkinci altılı ganyanı sizler için yorumlayacağım sevgili dostlar. bin dört yüz mesafeli handikap on dört Arap kısaklarına ait bir koşu. Per, e, performanslar ve handikap puanları yakın, tehlikeli bir koşu.
Tabii ki son form durumlarına baktığımızda ben üç safkan öncelikle öne çıkaracağım. Saydam Ateş diyeceğim. Mehmet Salih Çelik idaresinde bir otuz yedisi var pistte. E, güçlenen Doğu illerinde güçlenen Ercüş Güzeli ve yarış gören Melike Nur. yedi beş dokuzdan sonra dört üç iki bir on bir tehlikeli bir koşu. İkinci ayağa geldiğimizde günün e, banko adaylarından biri Kafka sevgili dostlar. Aradan sonraki yarışında nemli de olsa bir yirmi yedi koştu bin dört yüz mesafede pistte. Perfect Effect, Bojack ve Crane Machine gibi oldukça süratli safkanların hızlandıracağı koşuda etkili sprint ile kazanmasını bekliyorum. dört numaralı Crane Machine ve yedi numaralı Perfect Effect uzundaki yarışlarını kısada da yap- yapabilirse ilk rakipleri olur. Üçüncü aya geldiğimizde bu koşuda doksan sekiz handikap puanlı Katoğlu kumda, çimde, sentetikte her pistte maşallah var. Birçok grup yarışlarda başarılı oldu. Bu safkanı ayırıyorum. Bu safkandan sonrasını düşünmemiz gerekiyor. E, Ateşim, Kaizbert, Arap Çelik, Mucit Tay'ın ön tarafta e, hızlı götüreceği koşuda Katoğlu'nu risk almak isteyenler alabilir. At yazacaklar Pişmana, Sıkı Toz ve Viking Kanlı Tanışık. Ama favori kötü koşarsa çok ihtimalli bir e, koşuya da e, hazırlıklı olmakta fayda var. Dördüncü aya geldiğimizde bana göre iki atlı bir koşu. Bu koşuda Ankara'daki son bin dört yüz kum yarışını bir yirmi dokuz altmış dokuzda kazanan üç numaralı Moon Effect yarın büyük muhtemel, e, muhtemelle e, ağır favori çıkacak. Risk almak isteyenler alabilir ancak bugün ön tarafta boş kalacak. Seri yapılı dört numaralı Trondheim'a da dikkat diyeceğim sevgili dostlar. beşinci aya geldiğimizde bu koşuda vasat safkanlar var. E, az çok plaseler olanlar da çimde iyi yarışlar yapmışlar. Kim onlar? bir numaralı Enishan, beş numaralı Kısrak Şahı. Biraz da Sarraf Gülü ve Hadibe Oğlum diyeceğim. bir beş sekiz üç, e, iki at yazacaklar bir beş, dört at yazacaklar bir beş sekiz üç. Dileyen de kapatabilir. Bu tip yarışlarda her şey olabilir. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde bin iki yüz mesafeli bir sürat yarışı. Maraşal, Omere ve Boldline Suruç. Üçü de birbirinden seri safkanlar. Yani yarış oldukça hızlı gidecek. Ben bu gidişatta Sirius Black, Lucky Daisy, Blue Valentine ve kaçaklardan boş kilolu Omere'yi çok şanslı görüyorum. dört iki üç dokuz sonrasında on iki sekiz bir. Evet, kur-, kurgumuz da bu şekilde sevgili dostlar. Önüm, e, elimizi güçlendirecek banko adayları bol. Ama hangi ayakta sürpriz at yazacağız? E, sürpriz at bulmadan da oyunu bulmanın da bir anlamı yok. Bunu da unutmayınız ama yarışın büyük favorileri ikinci ayak ve üçüncü ayak patlarsa oyun büyük ikramiye de gidebilir sevgili dostlar. O zaman ne yapabiliriz? Dördüncü ayakta üç ve dört ikisinden birine kalemi kırabiliriz. Veya kalabalık ayaklarda bir banko hakkını kullanabiliriz. Her zaman bütçemizi, e, bütçemizi e, birkaç tane kurguyla taçlandırmalıyız sevgili dostlar. At yarışında hiçbir safkana güven olmaz. bir sıfır beşlik at bile çıkar, sapar, jokeyini düşürür. O olur, bu olur, faule maruz kalır, her şey olur, bunu biliyoruz. E, yarış şansımız yanımızda olsun. Hepinize yarınki yarışlarda bol şanslar diliyorum.